Yüzüğü bulmuşsun.
Ben aramadım bile. Annem bulmuş getirmiş.
İyi yapmış. Sağ olsun Hasibe anne. Aklın gidiyordu değil mi? Gülizar'la dans edeceğim diye.
Sen pek bir dillendin bakıyorum. Sabah affet beni Mavi diye inliyordun. Ne oldu?
Hala inliyorum. Mavi ne olur affet. Mavi ne olursun beni affet. Lütfen yalvarırım. Affet.
Etmeyeceğim. Zaten nefret ediyordum senden. Bir de gıcık olmaya başladım.
Olsun. O da bir şey. Hiçbir şey hissetmemenden iyidir.
Kapımı çalansızın gir içeri. Her zaman başımın üstünde senin yerin. Dilim tutulur sözcükler uçarsa aklımdan. Benim güzel misafirim, sen hep hoş geldin. Sen sevda mısın yoksa yalan dolan püsküllü
Öyle bakmasan.
O kadar güzelsin ki.
bela mı, derde salan?
Elimde değil.
Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan.
Olsun bakma sen.
Tamam.
Sen sevda mısın yoksa yalan dolan, püsküllü bela
Bakmam.
Ya bakmasana.
mı, derde salan? Var bir yaşanmamışlık sanki özünde, benim içimde uhde kalan.
Böyle iyi mi? Hı?